Merhaba sevgili seyirciler. Bu haftaki programımızda Bodrum'u bisikletlerimizle geziyoruz. Bodrum deyince benim aklıma daha çok Bodrum geceleri, ünlülerin boy boy fotoğrafları, magazin programlarında ünlülerden bahsediliyor. İşte Bodrum gecelerinde bar eğlenceleri. Yani Bodrum bu mu aslında Cengiz Yargıç?
İşte bu onların görmek istedikleri. Çünkü bakmakla görmek <clears throat> arasındaki fark da bu işte.
Evet.
Onlar sen nereye bakarsan ne görmek istersen onu görürsün.
Yani bir algı yaratılıyor. Bodrum deyince aklımıza işte Bodrum geceleri geliyor. Halbuki Bodrum'un başka bir yönü var.
Evet, işte bakın bizimki de bir televizyon programı ve Bodrum'u geziyoruz.
Evet.
Ne görüyoruz? İnekleri görüyoruz, köyleri görüyoruz, bir doğa var.
Evet. Evet.
Hala yemyeşil bir ortam.
Zeytin bahçelerini görüyoruz.
Evet.
Hala kültürün yaşandığını görüyoruz. Tarım, hayvancılık, el sanatları Bodrum'da hala var.
Evet, Bodrum'da halen bunlar var. Çünkü Bodrum bir kere Ege halkının yaşadığı bir yer.
Hı hı.
Ege halkının da tabii önemli bir kültür var burada.
Hı hı.
Şimdi biz hani şey mi zannediyoruz bu Bodrum gecelerinde işte o oteller işleten Bodrumlular mı?
Mümkün değil.
<laughs> Değil.
<laughs> Hayır. Sezonluk gelen işçiler onlar. Otellerde çalışan, sezonluk çalışan kişiler. Yani yerlisi orada çalışmıyor ki zaten. Tarım, hayvancılık, el sanatlarıyla uğraşıyor.
Evet. Evet. Hatta orada yerel bir bakkala uğradık.
Evet, evet ve bizim turistler o bakkalı çok ilginç buldular.
Evet.
<laughs> Şimdi tabii büyük zincir marketler bakkalları maalesef öldürdü, yani yok etti. O kültürü yok etti ama köylerde hala devam ediyor o kültür.
Devam ediyor. Biz de turlarımızda bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani biz bu turlarımızda yerel halka mümkün olduğu kadar uğramayı.
Tabii orada alışveriş yaptılar. Zaten bu bisiklet turlarının faydalı, bisiklet turizmin faydalı olabilmesi için yerel halka da bir getirisinin olması gerekiyor. Biz de bunun için zaten uğraşıyoruz.
Şimdi sonuçta şöyle, işte bakmakla görmek arasındaki fark dediğimiz şey. Şimdi o medya organları sürekli bunları ön plana çıkartmaya çalışıyor. Bunları rol model olarak bizi önümüze sunuyorlar. Onların hayatları sanki bizim için çok önemliymiş, böyle olmalıymışız gibi sunuyorlar. Biz ise ne yapıyoruz? Gelen misafirleri bile özellikle bu köylere götürüyoruz. Televizyon programlarımızda da bunları yayınlıyoruz. Niye?
O zaman bizde de bir montaj, bir kurgu var mı? Hani onlar Bodrum gecelerini böyle montajla <laughs> gösteriyorlar ya süsleyerek.
Evet,
Bizde de var mı peki öyle bir montaj?
var tabii. Biz de montajlı ve kurgulu gidiyoruz.
<laughs>
Yani bizim kurgumuzda ne?
Evet.
Doğayı göstermek, Montajı nerede yapıyoruz? Buradaki istemediğimiz görüntüleri atıyoruz. Kendimizin istediği görüntüleri atıyoruz. Bunu herkes yapabilir. Herkes ne istiyorsa, ne duymak istiyorsa bir kasetten, bir çekimden oraları kırpabilir. Sadece orayı alabilir. Diğer tarafı zaten attığınız zaman sadece öyle bir dünya varmış gibi gözükebilir. Onun içindir zaten aslında görüntü ve ses kayıtları mahkemelerde bir delil olmuyor. Çünkü şimdi o medya diyecek ki alın Bodrum bu.
Hı hı.
Bak diyecek Bodrum bu.
Evet.
Biz diyeceğiz ki buyurun Bodrum bu.
Ben hiç Bodrum'u görmemiş olsam televizyondan, medyadan, sosyal medyadan bana anlatılan gibi izlediğim, aa gerçekten bu derim.
Evet. Evet.
Çünkü onu göstermişler bana.
Evet.
Onu izlemişim.
Zaten bisiklet turlarının özelliği bu. Farklı rotalar.
Hı hı.
Yani bugüne kadar hep tur şirketleri bunu yaptı. Bilinen aynı yerlere gitmek, aynı belirli odaklar var oralara işte turistler oraya götürüp para harcatmak.
Hı hı. Paket.
Bizim yaptığımız ise alternatif rotalar oluşturup bir bölgenin gerçek doğasını, işte oradaki yaşantıları sunmak.
Evet, yol boyunca zeytin ağaçları, Ege'nin incisi, zeytin ağaçlarının arasından geçtik. O kadar güzel, ölümsüz ve zeytinin o kadar faydası var ki insanın hayatına işte kozmetikte kullanılıyor, ilaç sanayinde kullanılıyor. Yaban hayatı yaban hayatı koruyor zeytin ağaçları. Aynı zamanda karbondioksiti, iklim değişikliğine de bir çare aslında. Havadaki karbondioksiti de zeytin ağacı çekiyor. Yani bu kadar çok faydası olan bir ağacı biz ne yapıyoruz? Katlediyoruz.
İşte onları kesip onun yerine beton dökülüp binalar yapılıyor, villalar yapılıyor. Zeytin ağacı kendi kendine bir fabrikadır. Yani zeytin ağacının bir özelliği diğer tarım ürünleri gibi işte ilaçlamaya, öyle çok bakıma gerek yok.
Hı hı. Evet.
Kendi kendine bu yetişir ve her şeyinden yararlanır.
Aslında zeytin ağacı suyu sever. Hani bakarsan sulak ortamda ama kendi kendine kuru ortamda da, kuru toprakta da yetişebilen bir ağaç.
O zaten toprak değil özelliği rüzgardır.
Hı hı.
Yani o bölgenin havası ve rüzgarın esintisidir. Aynı ağacı, aynı toprakla gel. İstanbul'daki işte millet bahçeleri var ya, <laughs> millet bahçelerine ek çıkmaz.
Evet. Evet.
Şimdi sen böyle bir değer varken ki dünyada tarihine de bakarsan zeytin çok önemli.
Evet.
Ya barışın simgesidir.
Evet, güvercinin ağzında zeytin dalının olması bu barışı simgelemiş.
Evet.
İşte bu çok aslında çok eskilere, Nuh zamanına denk geliyor. Dünyadaki düzeni öğrenmek için Nuh güvercinini gönderiyor. Güvercin bir zeytin dalıyla geliyor ağzında. Nuh bunu görünce tamam diyor. Dünyada barış var, huzur var, düzen var.
Evet, şimdi zeytin bu kadar verimli, bu kadar bereketliyken aynı zamanda işte şu da anlatılmak istiyor da. Ya bu dünya hepimize yeter.
Yine bisikletlerimizle gezerken tabii çok güzel zeytin ağaçlarının arasında ilerlerken bir göle rastladık ve orada kaplumbağalar vardı. Doğal yaşam kurmuşlar orada kaplumbağalar. Çok güzellerdi. Ellerimizle besledik onları.
Evet işte doğal hayat böyle bir şey. Yani onlar kendi doğasında bir şey kurabiliyorlar, yuva kuruyorlar. İnsanlarla da oradaki köy halkı da gelip onları zaten besliyorlar. Biz de gittik ellerimizle besledik.
Evet.
Şimdi hep bilinir ya karetta karetta kaplumbağaları.
Evet.
Sanki Ege'de sadece bu kaplumbağalar var. Hep bize çünkü medyada bunları yansıtıyor. İşte bu kaplumbağalar var. Onu da bize yani zaten yerel halk değil. Yabancılar geldi bize değil mi? Avrupalılar geldi. Karette karette kaplumbağalar var. Çok önemli. Ben oradaki köylerle de görüştüm. Onlar şöyle diyor. Ya diyor bizim kaplumbağayla bir sorunumuz yok ki. Ya onlar diyor geliyor burada yumurtluyor. İşte geçiyorlar. Biz de onlara bakıyoruz falan. Ama şimdi bu çevrecilik de biraz. O da
Popülist hale getirildi. Yani yoksa köylerde kaplumbağalar geziyor, doğal yaşamlarını sürdürüyorlar.
evet. Aha,
Yani köylülerle, halkla iç içe bir bütün olarak zaten yaşamlarını sürdürüyorlar.
evet. Şimdi bu çevrecilikle birlikte işte o hayvan koruma sadece şey oldu. Kediler ve köpekler. Diğerleri hayvan değil yani. <laughs> Sadece bunlar hayvan oldu. Bununla birlikte de işte bu ilan edilen sit alanları, koruma alanları daha sonra bakıyorsun oteller ve çeşitli böyle merkezler oldu.
Merkezler haline geldi, popülist merkezler haline. Şimdi bizim bir arkadaşımızı biz Çin'e gönderdik. İpek Yolu rotasını takip ederek Çin'e varmayı hedefliyor. Yaklaşık da bu yolculuğu sanırım bir yıl mı sürecek?
Bir yıl sürecek, şimdi bir ay oldu.
<laughs> Bir ay oldu. Şimdi nerede Ersin Vural?
Şu anda Konya'da. Konya'ya vardı. İşte Bursa üzerinden geçti. Şimdi rota şöyle, direkt Çin'e doğru bir yolculuk yapmıyor. Çünkü amaç İpek Yolu'nu deneyimlemek. İpek Yolu rotası aslında Türkiye'de bir tane yol yok. Yani Karadeniz rotası da var. Güneyden gelen bir rota var. Deniz yolları bile İpek Yolu rotası. Çünkü o dönemde şöyleydi aslında, sınırlar yoktu. Yani vize, pasaport gibi bir sorunları yoktu ve bu insanlar Dünyayı gezebiliyorlardı. İşte kültür alışverişi olabiliyordu. İşte bilgi, bilgelik o zaman çıktı.
Evet.
Şimdi bir medya bize bak, dibimizdeki yeri bile bak, kendi değil mi ülkemizdeki şehirleri bile biz tanıyamıyoruz. Şimdi Ersin bu Türkiye rotasını özümseyerek yapacak. Gittiği yerlerde işte Bursa'ya uğradı. Bursa'da İpek böcekçiliğini araştırdı. Gerçi kalmış mı?
Kaldı mı?
Kalmadı. Ya bir zamanlar mış.
Kalmadı. Vardı maalesef.
İşte zenginlikler de bunlar aslında.
Şimdi
Oradan Mersin'e inecek. Mersin'den tekrar kuzeye doğru yukarı çıkıp işte Antep ve İpek Yolu'nun önemli rotalarından Kars'tan geçerek Gürcistan'dan Çin'e doğru yolculuk yapacak.
hı hı. Gürcistan'dan evet Çin'e doğru Ersin Vural'a o zaman iyi yolculuklar diliyoruz. Bu haftaki programımızın da sonuna geldik. Cengiz Yargıç ve ben Nesrin Yaman. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.